Evet, gördüğünüz gibi evin kül kedisi. Hayvan makineyi yaktı.
İnanmıyorum abi.
O makine yanıyor arkadaşlar şu anda. Hemen müdahale edelim.
Ama çöpten motor çıkarttık ya.
Üf, çok fena koktu lan.
Bir açsak mı içini, ama açmayalım, belki içinden bir şey çıkar. Hemen şeyi aç abi, arayı aç. Şunu Levent'e atalım. <laughs> Levent, senin makine öldü diye.
Dur lan.
Yok ben şey yapıyorum, şu araya koyalım.
Aa, oraya koyma oğlum, çok pis kokuyor.
İyi Hangi araya?
Araya koyma, kokacak. Buraya koyma.
Dışarıya koyacağım, evin dışına.
Oğlum biyolojik silah gibi lan.
Levent'e söyle sakın fişe takmasın, patlayabilir.
Ama patladı zaten, daha ne kadar patlayacak? Evet.
Allah belanı ya, of ya. Bize denk ya.
Çekerim atarsın.
Bize dedim bak. Elimde patladı
Levent şok geçirir.
ya sikeyim böyle işi ya.
Bir şey olmaz lan. <laughs> Boş ver, yirmi otuz milyona patlar bize.
Kabak senin başına patladı. Neyse, karnı tokma çalışsın artık. <laughs>
Hep iyi niyetimi suistimal ediyorlar.
Ee, gülüm, hayat böyle.
Dur amına koyayım bu işin.
<laughs> Çok kızdı.
Oğlum bari odamı temizleseydim de. Çok iyi mi ya?
Neyse artık orayı da elinle temizler.
Tüh ya.
Evet, parfümle iki yanık kokusu ne biçim karıştı.
Ver abi. Oğlum sonuna kadar
Levent'in suratı çok kötü olacak.
Seni tebrik ediyorum birader. <laughs>
uğursuz herif.
Abi nasıl oldu o iş ya?
Zor dedi ha.
Bak biz de anlayamadık. Bir anda sanki şey sesi gelir gibi oldu.
Ama Allah'tan patlamadı lan, gümlemedi lan.
Hmm.
Motor iflas etti. <laughs> Levent bakalım nasıl bir tepki verecek. <laughs>
Hadi ya abi.
Sonunda yakaladım, müthiş bir anı. <laughs>
Artık bu şekilde.
<laughs>
Yok yok böyle.
İnanmıyorum ya. Oğlum küfür ettiğim yerlere biple ya.
He?
Sansürle.
Biz bipleriz aslında. <laughs> Al abi bezi eline hemen.
<laughs> Oğlum adamın moral motivasyonu sıfır ya.
Gel kaldı yere devam et.
Ne güzel gidiyordu önüme geleni
İçine bir şey mi aldın, ne yaptın? Poşet.
Yok abi, onu zaten gideceği belliydi abi. Burada yanık kokusu geldi ya.
Oradan kokuyordu zaten ya. Aha itfaiye geliyor.
<laughs>